Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Terazi burçları. Hadi bir bakalım. Şöyle enerjimizi güzelce akıtalım. Kasım ayında sizi neler bekliyor? E, alma verme dengesini koruyalım. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kişisel özel bakım için Tarot Altrenur'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Maddi destekte bulunan dolar butonuyla e, yardımcı olan ruhtaşlarım için de şimdiden teşekkür ederim. Terazi burçlarıma bir bakalım. Sizi neler bekliyor? Genel aşk, kariyer, sağlık konusunda. Genel aşk, sağlık konusunda neler bekliyor? Evet. Tılsım Kralı, Kılıç İkilisi, Güneş kartı, Kupa Dörtlüsü ve Güç kartı arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sizin e, kendi konfor alanınızda bir yükselme evresinde olacağınızı görüyorum. Var olduğunuz ortamdan bir memnuniyetsizlik, bir mutsuzluk, huzursuzluk, e, keyifsizlik görüyorum. E, daha iyisine koşmak istiyor gibisiniz arkadaşlar. Daha iyisini elde etmek istiyor gibisiniz. Güç konuşacaksınız ve ne istiyorsanız onun gerçekleşeceğini görüyorum. Tabii ki de e, güçlenmekse güçlenmek, huzur bulmaksa huzur bulmak, iş hayatında bazı şeylerin düzelmesini istiyorsanız e, olacak arkadaşlar. İkili ilişkilerde iyi uyum, anlaşma içerisinde olacaksınız. Fakat e, iki seçenek arasında kalırsınız. İşle aile, aileyle e, işte maddi durumlar, örnek veriyorum aşkla maddi durumlar, e, aileyle toplum, toplumla e, maddiyat, arsa gibi gündemler. Yani karışık böyle sizi seçimlere sürükleyecek bir yol görüyorum. Aslında e, hangi tarafa giderseniz gidin arkadaşlar, burada bir yenilenme, burada bir kendinize bir düzen getirme, kendinizi garantileyecek bir konum elde edeceğinizi görüyorum. Hadi bakalım. Şöyle şu kartlardan da alalım. Sonra aşka bakalım. Güvenle alakalı konular yaşayacaksınız arkadaşlar. Güven, Ee, insanlara karşı güveniniz olabilir. Ee, güven probleminiz vardır. Güvenle alakalı bir sınanma, ilişkide bir güven probleminiz vardır. Bunun yüz yüze gelineceği e, ya da güven problemi var, bak sana güvenmiyorum diyerek de sözlerinizi karşı tarafa yansıtabilirsiniz. Bir güven problemi var teraziler. İş hayatında belki kendinle alakalı özgüveninin e, daha yükseleceği bir seviyeye gelme imkanı yüksek olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir özgüven vardır. Bir patlama yaşayacaksınız. Özgüven patlaması arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle. Kariyer konusunda Kılıç Şövalyesi, Tılsım Şövalyesi, Değnek Dörtlüsü. Arkadaşlar dörtlü vaatlerde bir Kasım'dan e, dört Kasım'a kadar biraz problem yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edelim. Gergin olabilirsiniz. İşinizde dörtlü vaatlerden sonra e, Kasım ayından e, artık üç Kasım'dan dört Kasım'dan itibaren sizin kendinizi geliştirme, kendinizi toparlama evresinde olacağınız bilgi toplum, bilge ile alakalı, bilgilendirme ile alakalı, kendinizi eğitmekle alakalı konular olabilir. Bilgi üstüne bir bilgi ekleme. Ee, yıldız gibi parlayacağınızı görüyorum. Evet, bir yanınız e, yorulurken bir yanınız evet bunu başarmam gerekiyor diyecek, seni iteleyecek konuların olacağını görüyorum burada. E, çevrenizden danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Benden gelip danışmanlık alabilirsiniz iş hayatınızda. Yani danışmanlık almanız gerektiğini söylüyor kartlar. Evet, fazla fedakarcı, sürekli verici olacağınız, kendi emeğinize karşılık bulamadığınızda e, bir hayal kırıklığı, bir saplantı haline geleceğini görüyorum. Bunun üstüne biraz durabilirsiniz arkadaşlar. Planlı hareket etmeye çalışacaksınız. Bir ileri görüşlülükle alakalı, muhakemeyle alakalı, rasyonel bir kararla alakalı gündemler içerisinden geçebilirsiniz. Çünkü size dedim ki ikilemlerdesiniz demiştim. Bu e, sizi biraz korkutsa da aslında en hayırlı bir şekilde ilerleyeceğinizi görüyorum. Ve gizemli, gizli konular, gizli arzular, gizemli e, sözler. Belki birileri size gizemli, gize, gizemli dostluk ya da gizemli düşmanlık yapıyor olabilir. Gizli düşmanlar görüyorum arkadaşlar kariyer konusunda. Buna çok dikkat edin. Çevrenizde böyle e, her şeyinizi herkese anlatmayın. Çünkü bunlar size engel olarak dönebilir arkadaşlar. Bakıyorum. Aşk hayatınızda ay kartı geldi.
Tılsım yedilisi, denge kartı, tılsım sekizlisi, değnek onlusu, yengeç kartı. Arkadaşlar bir sıradanlık görüyorum. Akışta kaldığınızı ve bazı şeylerin önünü göremeseniz de acaba bu yol bana iyi gelecek mi ya da acaba bu kişi bana iyi gelecek mi ya da bu kişiyle devam edersem gerçekten de benim istediklerimi yerime getir, yerine getirecek mi diye düşünceler içerisinde, sorgulamalar içerisinde olacağınızı aşk hayatınızda görüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Çok pardon. Evet. Yanlış koymuşum. O yüzden onu düzeltiyordum. Yani burada bir gitgelli e, yol e, yollarla alakalı, yol ayrımıyla alakalı ya da iki, var olduğunuz bir ilişki vardır. Ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. Yani yol ayrımı olabilir. Belki bu ilişkiden gitmem gerekiyor dediğiniz noktalar olabilir. E, kendinizi daha ise iyi hissedeceğiniz güvenilir alan kendinize tanıyacaksınız. Aşk hayatınızda güvenilir miyim, değil miyim? Güvenliliğinizi sorgulayacaksınız. Güven konusu gelmişti ya, güvenliliğinizi, iş hayatınızda güvenliliği, e, kariyer konusunda olsun, aşk hayatında olsun bir güvenle alakalı. Güvenli mi benim yerim yoksa sarsıntılı mı bir yer? Bunu sorgulayabilirsiniz. Biraz o içsel olarak kargaşa yaşayabilirsiniz. Kendinize baskı yapabilirsiniz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bakalım. Evet, bu kişiyle gezmeye, seyahate çıkmak istiyor olabilirsiniz. Bazı terazilerimizin ilişkileri olmayabilir. Aklını yeni fikirlere açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar bayağıdır e, yalnızdınız. Nur Hanım, aklımı fikir, e, fikrimi de yeni kişilere açık tutuyorum da bize gelmiyor o ham, hamlaşmış, işte olgunlaşmış e, meyve <laughs> diyor olabilirsiniz. Kimya geldi arkadaşlar. Güçlü manyetik bir çekim var. Evet, var olan ilişkilerde de e, sizin e, çevresel olarak birilerinin size kimyasal olarak, ay, kimyasal diyorum, kimya çekim, güçlü bir manyetik çekim, mıknatıs gibi sizi kendine çekebilir ya da siz çekebilirsiniz bazı kişilere. Bunlara dikkat edin. Flörtözlük görüyorum sizin bu ay e, gündeminizde. Bu şekildeydi terazilerim. Bana kişisel özel bakımdan ulaşabilirsiniz. Tarot Altre Nur'dan arkadaşlar. Instagram hesabımdan. Ayrıyeten beğenip abone, abone ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir tıklama işareti biliyorsunuz ki sağ, En altta abone olma profilime geçtikten sonra abone olabilmek için en aşağıda abone ol diyor. Oraya tıklayarak abone olabilirsiniz güzelliklerim. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Şifa dolu bir ay size diliyorum. Güzelliklerim, görüşmek dileğiyle.